Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine tarih videolarımla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar birbirinden çok güzel arkadaşlar sunumlarım olacak sizlerle tarihle ilgili. Bunları sizlerle kağıtta okuyacağım arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. 11 Ocak 2011. Kıvırcık Ali olarak tanınan sanatçı Ali Özütemiz, Çatalca'da geçirdiği trafik kazasında 42 yaşında hayatını kaybetti.
Yokluğunda konuşmadım, hiçbir gülü koklamadım. Yokluğunda konuşmadım, hiçbir gülü.
1968 Tokat Turhal doğumluyum. Hatta Turhal'ın da Erenli köyü. Eski adıyla Meyil, yeni adıyla Erenli doğumluyum. Babam öldükten 37 gün sonra dünyaya gelmişim. 9 kardeşin en küçüğüm, yani 9 numarası.
Dost beni beni, can beni beni, yar beni beni, kul vurdu beni. Dost beni beni, can beni beni, yar beni beni, kul vurdu beni. Dost beni beni, kul vurdu beni.
Ocak 1999. Beynindeki rahatsızlık nedeniyle tedavi gören sanatçı Öztürk Serengil 68 yaşında öldü.
Merhaba, nasılsınız?
Karaköy mü efendim?
Karaköy efendimle karışık.
1959 yılında Türk-Alman ortak yapımı bir film çekimi için Almanya'ya gitti. Burada twist dansıyla tanıştı. Türkiye'ye döndükten sonra bu dansı yaptığında bir anda popüler oldu ve Twist Kralı lakabını aldı. 1977-1978 yılında TRT'de çok beğenilen güldürü programı Gülünüz Güldürünüz'ü yaptı.
Sevgili seyirciler, Gülünüz Güldürünüz programına hoş geldiniz.
Hadi bakalım, bu film burada bitiyor. Gazlayın da arkanızdan numaralarınızı okuyalım böyle.
1 Ocak 1954. Türkiye Vakıflar Bankası Kuruluş Kanunu kabul edildi. 11 Ocak 1946. Arnavutluk'ta Kral Zogu tahttan indirildi. Halk Cumhuriyeti ilan edildi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğenmişsinizdir umarım. Like tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Görüşürüz.